Sene 2015, pist TT Assen, Hollanda. Valentino Rossi 2015 sezonunda şampiyonluk için takım arkadaşı Jorge Lorenzo ile kıyasıya bir mücadele içindeydi. Fakat bu yarışta şampiyonluk hedefi için en büyük engel Lorenzo değil, Marc Marquez'di. Yarış boyunca Rossi'yi zorluyor, virajlarda her fırsatta ataklar yapıyor, Rossi'nin ensesinden ayrılmıyordu. Fakat Marquez son turda son viraja gelirken içeri daldı. İkili neredeyse omuz omuza viraja girdi. Marquez'in motosikleti Rossi'nin sol tarafına temas etti ve Rossi çakıl havuzuna çıktı. Motosikleti dik tutmayı başardı ve corner cutting yaparak pistin dışından geçip birinci olarak yarışı kazandı.
There's going to be a lunge. There'll be a lunge for Marquez. He's up the inside of Rossi. Oh, Rossi just holds for Rossi's through the gravel. Rossi's going to win the race. Valentino Rossi wins the.
Kimileri Rossi'nin bilerek içeri taştığını düşünürken, kimileri ise Marquez'in aşırı agresif daldığını söyledi. Yarış hakemleri ise teması yarış kazası olarak değerlendirdi ve ceza çıkmadı. Yarış sonrası Rossi
I was already into the corner and touched me and I have to cut. So 25 point, very important, but especially a great victory here in Assen.
diye açıklama yaptı. Marquez ise yarış sonrası basın toplantısında gazetecinin her zaman Valentino'dan bir şeyler öğrendiğinizi söylemiştiniz. Bu yarışta Valentino'dan bir şey öğrendiniz mi sorusuna
Motocross. <laughs>
diyerek dalga geçmiştir. Bu olaylar Rossi ve Marquez arasındaki rekabet dostluğunda bitmesine neden oldu ve belki de aynı sezon Sepang'da yaşanacak tekme olayının temelini atmıştır. Kim bilir?